Akshara, çok iyiydin. Ama sevgili abla, yenilgiyi kabullenmeyi öğrenmelisin. Bütün çabanıza rağmen tören için hediyemi bugünden eve gönderdiler. Önümüzdeki 12 saat içinde tilak töreni olacak. Sen burada oturup somurtabilirsin. Ama benim yapmam gereken hazırlıklar var. Hoşça kal.
Sorun kazanmak ya da kaybetmek değil. Abhi kardeşinin mutluluğu için geri çekildi. Ama ben bunu yapmayacağım.
Teşekkür ederim hemşire.
Abi, bir şey mi oldu? Niye geldin?
Önce ilacını iç.
Sonra içerim. Benim iyi haberler duymaya ihtiyacım var. Oraya hediye götürmüşsün. Ne söylediler?
Ne olduğunu ilacını içtikten sonra anlatacağım.
İçtim işte. Abi bu ilaç niye tatlı?
İyi bir haber tatlı bir şeyle verilmeli. Aşkına kavuştuğun için tebrik ederim.
Abi gerçekten mi? Yani oldu mu? Emin misin?
Yarın tilak törenin var.
Abi çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şu anda ne kadar mutlu olduğumu bilemezsin. Eğer sen olmasaydın kabul etmezlerdi. Sen imkansızı bile gerçek yaparsın. Seni seviyorum.
Bunu senin mutluluğun için yaptım Nil. Ama Akshara'nın Arohi'yi ne kadar sevdiğini biliyorum. Onun için kendi evini, ailesini ve aşkını terk etti. Akshara kanıt olmadan Arohi'ye karşı asla böyle bir şey iddia etmezdi. Umarım Akshara yanılıyordur. Ben de yanılıyorumdur ve umarım sen haklı çıkarsın.
Sen ve Abhimanyu'nun bu evlilikle ilgili emin olmadığını biliyorum. Nil'in iyiliği için yaptım bunu. Bu tuhaf değil mi? Birbirleri için doğru olmayan iki insan kaderimiz böyle deyip bir araya geliyor. Ve birbirleri için mükemmel olan iki insan da bir türlü yakınlaşamıyor.
Oğlum,
Anne, aileden büyükler sorumludur değil mi? O yüzden bu aileden ben sorumluyum ama neden bir şey yapamıyorum?
bu Tanrı'nın isteği olabilir.
Hayır anne, onlar benim sorumluluğumda. Büyüklerin görevi yeni nesilleri en iyi şekilde yetiştirmek değil mi? Her yeni nesil kendi zorluklarıyla gelir. Onlara doğru yolu göstermek ebeveynlerin görevidir. Kartik, Naira ve Sirat'a yardım edemedim anne. Kayrav için hiçbir şey yapamadım ve bütün hayatım mahvoldu. Vanş kendi başına mücadele ediyor ve Akshara birbiri ardına çok ağır sorunlar yaşıyor. Arohi için hiçbir şeyi yapamıyorum. Aile gözümün önünde parçalanıyor ve ben çaresizim.
Şartlarla savaşma Maniş. Bazen dalgalar bizi kıyıya götürür ama biz onlarla mücadele etmeye çalışır ve boğuluruz. O yüzden de oğlum, hayat seni nereye götürüyorsa oraya git.
Ama anne.
Oğlum, eğer bir şeyler istediğimiz gibi gitmiyorsa biz bunu Tanrı'nın isteği olarak kabul ederiz. Bunu sadece sana değil, kendime de söylüyorum. Evlilik için yola çıkıldı. Bunu artık kabul edelim. Bu Tanrı'nın isteği olabilir. Yarın tilak töreni yapılacak oğlum. Hep birlikte katılalım. Hadi oğlum.
Buna çok ani karar verdi Mancari. Hatta bırak bizimle konuşmayı, haber vermeye bile tenezzül etmedin.
O aileyle zaten yeterince sorun yaşadık ama sen onlarla yeniden bağ kuruyorsun.
Özür dilerim. Çok üzgünüm. Evet, bunu sizinle konuşmam gerekirdi. Ama hayatta bazı zor kararlar ancak yalnız verilebiliyor. Bu bizim elimizde değil. Artık şunu biliyorum ki çocuklarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuz demek. Onlar mutlu olmazsa bizim için mutluluk hayal olur. Artık bunu biliyorum.
Ben de bu yüzden Anişa ve Kayrav'ın evlenmelerini kabul etmiştim ama sonucun ne olduğunu biliyoruz.
Abla, eğer geçmişe takılıp kalırsak geleceğimizi kuramayız ve biz farkına varmadan her şeyi kaybederiz. Lütfen. Yarın tilak töreni var. Hepimizin bu tören için hazırlanması gerekiyor. Nil bu evliliği istemediğimizi asla düşünmemeli. Bu düğünü bir an önce yapmak zorundayız.
İnanılır gibi değil. O aileyle bağımızı koparmıştık oysa. Ama şimdi yine akraba olacağız.
Eğer bu Nil'i mutlu edecekse bu mutluluğu onunla paylaşmamız gerekir.
Gerçekten mi? Bu doğru mu? Ben bunda bir mutluluk görmüyorum. Eğer sen görüyorsan bana da haber ver.
Her şeyi deniyorum anne. Doğrusunu yapmayı ve iyi olmayı istiyorum. İyi bir insan, evlat ve kardeş olmak için. Ailemle bağlarımı koparmamak için.
Akşu ile evliliğini kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapman gerekirdi diye düşünüyorum oğlum. İnan ki ben her şeyi biliyorum. Bunu neden ve ne uğruna yaptığını biliyorum. Artık kendini de düşünmenin vakti geldi. Her zaman başkasını düşünemezsin.
Eve dönmene gerçekten çok sevindim. Beni gerçekten çok endişelendirdin Nil. Seni görmek için hastaneye geldim. Ama kendinde değildin. Ama şimdi iyi olduğun için çok mutluyum. Nil, ailem evlenmemize izin verdi.
Peki ya bana yaşattığın bu stres ne olacak?
Stres mi? Ne stresi?
Öyle mi? Bana bu acıya dayanamadığını ve her şeyi bitirmek istediğini söyleyen sesli bir mesaj gönderdiğini unuttun mu yoksa? Ne demek oluyor bu?
Özür dilerim. Şimdi iyisin değil mi? Lütfen bunu unut, olur mu?
Hayır. Eğer bir daha bana böyle saçma sapan şeyler söylersen
Ne yaparsın söylesene.
seni kuyruğundan tuttuğum gibi dışarı atarım. Bunu unutma, yaparım.
Ne? <laughs>
Sence bu komik mi?
Hayır. Gülmek yok, gülmek yok. Bu arada gerçekten özür dilerim. Tamam mı?
Tamam, özrünü kabul ediyorum. Ama ailenin diğer üyeleri buna çok üzüldü. Nasıl başa çıkarım bilmiyorum. Dün de onlara aşırı tepki gösterdim. Her şeyi bir kenara bırakıp bir an önce sana gelmek istedim ama neyse ki sonra sakinleştim.
Biliyorsun Nil. Ailelerin bu şekilde tepki vermelerini bekliyorduk zaten, değil mi? Bu yüzden üzülmene hiç gerek yok. Unut gitsin. Rahat ol. Tamam mı? Sonunda kabul ettiler. Artık sorun kalmadı. Nil dinle. Bana bir söz vermeni istiyorum. Bak ne olursa olsun aileni asla bırakmayacaksın, tamam mı?
Söz veriyorum. Seni asla bırakmayacağım.
Bu arada Akşa yengem bu evliliğe engel olmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Ama en azından abin konusunda haklıydın. Bizim aşkımızı anladı ve evlenme teklifiyle eve geldi.
Hayatımda en çok ona değer veriyorum. Ama onun da evliliğini bir an önce yoluna koyması için her gün dua ediyorum ona.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.